Öncelikle bir otel işletmemiz varsa bu 2 odalı bir pansiyon da olabilir, 50 odalı, 100 odalı, 200 odalı bir kompleks otel de olabilir. Önce yapmamız gereken bağlı bulunduğumuz yerel yönetimlerden yani belediyeden iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı almak. Genellikle bu ruhsat küçük otellere pansiyon olarak verilir, biraz daha nitelikli yerlere konaklama işletmesi ve otel olarak verilir. Peki bu ruhsat nasıl alınır? Tabii ki bunun için önce bir mimari projeye ihtiyaç var. İtfaiye raporuna ihtiyaç var. Deprem karot testine ihtiyaç var. Yani burada bir evraklar silsilesi var. Doğru danışman veya siz vakit ayıracaksanız önce ada parsel ve tapuyu belediyeye götürüp buranın ruhsatlanmasıyla ilgili neler yapılması gerekir bunun sorulması gerekiyor. Ayrı ayrı tapular varsa, örnek veriyorum 5 katlı bir binamız var, her birinde ayrı ayrı tapular var. Bunun tevhid edilmesi, kat irtifakı ve birleştirilmesi gerekebilir. Şirket bilgilerinin ayarlanması gerekebilir, NACE kodlarının ayarlanması gerekebilir. Yani önce belediyeyi aşıyoruz. Bana çok fazla gelen soru, Ozan Bey internette görüyorum işte direkt bakanlıktan ruhsat almışlar, direkt Ankara'dan ruhsat almışlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Önce onu ifade edeyim. Önce bağlı bulunduğumuz belediyeden ürünün konseptine göre ruhsat alacağız. Yani bir hastane açıyorsak hastane alacağız. Bir spa merkezi açıyorsak spa merkezi alacağız. Bir kiralama şirketi açıyorsak diye gider bu. Veya otelciliğin içindeki komplekse göre gider. Butik otel de alabiliriz. Özel tesis de alabiliriz. Niteliğine göre. Otel ve düğün salonu da alabiliriz. Belediyelerde ek faaliyet de olur. V kelimesiyle ayrılır o. İşte pansiyon ve kahvaltı salonu gibi. Peki sonrasında ne yapıyoruz? Sonrasında almış olduğumuz belediyedeki iş yeri açma çalışma ruhsatını, şirketimizin evraklarını Turizm Bakanlığı'nın Yatırım Daire Başkanlığı var. Orada kişiler kendi de yapabilir bu başvuruyu. Bir danışmanla da çalışabilirler. Evraklar toplanıp bir başvuru yapılacak. Daha sonra belli bir süre sonra bir kontrolör gelecek bakanlıktan ve diyecek ki işte senin yangın merdivenin doğru yerde, yangın tüpün doğru yerde, doğru ayarlamışsın, engelli odana dikkat et vesaire. Şimdi burada önemli olan konu ne? Tesisi iyi tanımak, iyi anlamak ve hangi ruhsat prosedürüne uygun olduğunu iyi belirlemek gerekiyor. Yani eğer ilk başta planlanırken doğru bir projeyle veya bakanlığa başvurmadan önce doğru bir analizle gidilmezse boşuna zaman kaybı ve minik harç kaybı olacak veya bir danışman firma para ödemesi kaybı olacak. Yani öncelikle tesis Ankara açısından, bakanlık açısından ruhsatlanır mı? Bunu da bilmek gerekiyor. Dolayısıyla toparlamak gerekirse bir turizm işletmesinin iki tane ruhsatı olması gerekiyor. Bir tanesi belediyeden aldığı iş yeri açma ve çalışma ruhsatı, bir diğeri Turizm Bakanlığı'ndan alacağı turizm işletme belgesi. Bunların ayrı ayrı prosedürleri, ayrı ayrı takipleri var ve ikisi de zorunlu.
Dolayısıyla bunlardan bir tanesi alınmazsa bir diğeri olmaz. Belediye ruhsatı alınırsa, Ankara'dan ruhsat alınmazsa bir yıl içerisinde Turizm Bakanlığı bunu anlar ve benden de ruhsat al, almazsan iptal edeceğim diye belediyeye yazı yazar. Bu planlama süreçlerini dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Daha fazla merak ettiğiniz bir soru varsa bana yazıp ulaşabilirsiniz. Teşekkür.